İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Artsakh'ın küçük yer adları: Yerits Mankants manastırı. Aşot Harutyunyan, Azerbaycan-Türkiye entegrasyonu Ermenileri devlet terörü ile korkutma ve asimilasyona yönlendirme politikasıdır. Geğam Stepanyan, abluka insanların fiziksel ve ruhsal sağlık hakları üzerinde geri dönülemez sonuçlar doğurmaya devam ediyor. Batı Ermenistan'ın Batman ve Dicle nehirlerine karışan petrol çevre için tehdit oluşturuyor. Artsakh İçişleri Bakanlığı, Azeriler Maçkalaşen bağlarında çalışan vatandaşların üzerine ateş açtı. Hrant Dink hakkında film çekilecek. Areg ayının Hrant günü, Vahagn Tanrı'nın doğuşu. Artsakh'ın Yerits Mankants manastırı, Orta Çağ Ermeni kilise mimarisinin parlak bir örneğidir. bin altı yüz doksan bir yılında inşa edilmiş, Mardakert bölgesinde tarihi Ciraber'de yedi kilometre uzaklıkta Tırgı Nehri'nin sol kıyısında yer almaktadır. Kilisenin yakınında Hıstoraşen adlı neredeyse ıssız bir köy var. Yerits Mankants Manastırı Ağvanlı Katolikos'un ikametgahıydı. Korunan kayıtlara göre manastırın kilisesi Melik İsrailyanlar tarafından yaptırılmıştır. Kilise Katolikos Simeon ve kardeşi Ignatius'un yardımlarıyla Mimar Sarkis'e yaptırılmıştır. Bunun kanıtı mimarın adını özetleyen yazıttır. Kilisemin kurucusu ve ustası Usta Sarkis Mesih İsa'nın anısına yaptı. Kilisede korunan kayıtlarda kilisenin bir okul binası, altında depo ve saklanma yeri olarak hizmet veren mahzenlerin bulunduğu oturma odaları hakkında bilgi var. Odaların çoğu yıkıldı ancak çok da uzak olmayan bir geçmişte kullanılan geri kalanlar hala ayakta. Manastıra ait alanda korunan çok sayıda oturma odası, keşiş konutu, şömineli salonlar, Yerits Mankants Manastırı'nın cemaatinin sayısı hakkında bilgi verir. Yerits Mankants Manastırı'nın adını eski ahitteki üç Ermeni çocuktan aldığı söylenmektedir. Buna göre Babil Kralı Nebuchadnezzar puta boyun eğmeyi reddettiği için o çocukları ateşe attı. Ermeni çocuklar Başmelek Mikail tarafından kurtarıldı ve cehennemden yara almadan çıktı. Savaş sırasında Ermeni çocukları yabancı tiranlar tarafından katledildi. Çocukları manastırın arazisine gömmeye karar verildi.
Yerits Mankants adı buradan gelmektedir. Öldürülen çocukların mezar taşları bugüne kadar korunmuştur. Kilise kayıtlarından birinde Yerits Mankants Manastırı'ndan şu sözler geçmektedir. Allah'ı seven ve merhametli insanların yardımıyla çalışmalarımızı tamamladık. Buraya konulan kutsal peygamber Daniel'in ve üç kutsal çocuğun onursal kalıntıları büyük mucizeler yaratıyor. Burada kurtuluşumuz için birçok günahımızın bağışlanması için manevi ve dünyevi ebeveynlerimiz ve tüm çalışanlar için inşa edildi. Bizi ve manastırın cemaatini kutsal dualarınızla hatırlayın. Dün Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti önünde düzenlenen protestoya katılan Şuşi Vatanseverler Birliği Başkanı Aşot Harutyunyan özellikle şunları kaydetti. Azerbaycan'ın Artsakh Dağlık Karabağ topraklarını işgal ettiği fikriyle insanları uzlaştırmak istediklerini düşündüğünüz son sözde entegrasyon açıklamalarından büyük endişe duyuyoruz. Başka bir deyişle Artsakh Anayasası'na karşı saf bir ihanet işlenmiştir. Çünkü o anayasaya yemin etmiş ve anayasal düzeni korumakla yükümlü kişiler bulunmaktadır. Entegrasyon mümkün değil. Çünkü entegrasyon için Azeri ve Türk yaklaşımını tanıyoruz. Bu, Ermenileri devlet terörü ve korkutma ve asimilasyona yönlendirme politikasıdır. Ermenistan Cumhuriyeti ve Artsakh hükümetlerini ulusal çıkarlardan geri adım atmamaya, Ermeni halkının çıkarlarını koruyan konumda kararlı bir şekilde durmaya çağırıyoruz. Şuşi Vatanseverler Birliği Başkanı Aşot Harutyunyan'a göre Azerbaycan entegrasyon deyince bizler onların zor kullanarak Ermenileri dize getirmek istediğini anlamalıyız. Zaten onlar da bunu bu şekilde ifade ediyorlar. Artsaklı bir kişinin kalkıp vatanının Azerbaycan olduğunu söylemesi için hasta olması gerekir dedi. Artsakh İnsan Hakları Savunucusu Geğam Stepanyan, yirmi üç Mart'ta düzenlenen çevrim içi görüşmede yüz günlük abluka süresince Bakü yetkilileri tarafından bireysel ve toplu insan hakları ihlallerine atıfta bulunarak şunları kaydetti. Abluka nedeniyle yalnızca çok ağır vakalarda Kızılhaç ile müzakereler halinde hasta insanların Ermenistan Cumhuriyeti'nin farklı tıbbi kurumlarına nakledilmesi mümkündür. Doğalgaz ve elektrik kesintileri nedeniyle genellikle felç olan hastanelerdeki tıbbi bakımın organizasyonuna da değinmeliyiz. Geğam Stepanyan gıda hakkına atıfta bulunarak Artsakh Cumhuriyeti nüfusunun hükümet tarafından getirilen düzenlemelere göre belirli gıda türlerini sınırlı miktarda almaya devam ettiğini kısaca sundu. Stepanyan şöyle devam etti. yüz gün süren abluka süresince özel sektör çalışanlarının yüzde ellisi yaklaşık dokuz bin sekiz yüz kişi işini kaybetti ve yaklaşık yüzde yirmisi olan yedi yüz seksen iki ticari kuruluş resmi olarak faaliyetlerini durdurdu. Isınma ile ilgili sorunlar uzun süredir Artsakh çocuklarının eğitim hakkı ihlallerine yol açmaktadır. Yaratılan insani kriz her şeyden önce savunmasız gruplar için en ciddi sorunları yaratıyor. Çocuklar, engelliler, yaşlılar, kadınlar, kızlar ve yerinden edilmiş nüfusumuz. Batı Ermenistan hükümeti Fransa ve Avrupa Birliği milletvekilleriyle yaptığı görüşmelerden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmaya kadar farklı vesilelerle ve farklı durumlarda Artsakh'taki duruma defalarca atıfta bulundu. Türk-Azerbaycan çalışma tarzının aynı kaldığını, yüzyıllardır benimsedikleri ve cezasız bir şekilde bugüne kadar sürdürdükleri aynı soykırımcı ve zorba yanlısı politikayı sürdürdüğünü not etmek yerinde olacak. Ancak her şeyin bir sonu vardır ve Ermeni düşmanlığını benimseyen tandemin de sonu yaklaşmıştır. Batı Ermenistan'ın Batman çayına yetkililerin sorumsuzluğundan kaynaklı ham petrol karıştığını belirten ekolojist Rıdvan Ayhan, suyun geçtiği yere borunun bırakılması doğaya, insan yaşamına karşı yapılmış bir kötülük. Yetkililer attıkları yanlış adımlardan vazgeçmeli dedi. Boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketi BOTAŞ'ın Batman Çayı içinden geçen boru hattında on üç Mart'ta petrol sızıntısı meydana geldi. Sızıntı su kuyularına yakın bir noktada meydana geldi. Suyun yönünün değiştirilerek çay içinden geçen borunun tadilatının yapılacağı belirtildi ancak şimdiye kadar onarım işlemine başlanmadığı öğrenildi. Petrolün canlı yaşamı tehlikeye attığını belirten Ayhan, kentin yeni bir doğa katliamı ile karşı karşıya kaldığını söyledi. Daha önce de Sasun'un Terraş köyünde içme suyunu karşılayan dereye petrol karıştığını hatırlatan Ayhan, Batman çayı büyük bir alanı kapsıyor. Burada büyük bir sızıntı olmuş. Suya karışan petrol su altında kalan Hasankeyf havzasına akıyor. Buranın temizlenmesi çok zor. Acil bir müdahale şart. Batı Ermenistan Hükümeti ve Ulusal Meclisi, Batı Ermenistan'ın doğal ve mimari anıtlarının ve bunlara yönelik her türlü tehdidin korunması için sürekli çalışıyor. Ermeni devletinin maddi ve manevi kültürel değerlerinin izlenmesi ve tehditler hakkında yetkili makamlara toplanan bilgilerin verilmesi dikkate alınıyor. Bu konuyla ilgili olarak Batı Ermenistan Parlamentosu'nun Çevre İşleri Komisyonu bir sonraki oturumunda bir komisyon oluşturacak ve bu elde ettiği belgeler çerçevesinde nehri ve havzasını kirleten şirket hakkında dava açacak.
Artsakh Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nın Emniyet Müdürlüğü tarafından bildirildiğine göre Azerbaycan savaş mevzileri yirmi üç ve yirmi dört Mart sabahı Artsakh'ın Martuni bölgesi Maçkalaşen köyünün bağlarında budama çalışması yapan bir grup vatandaşı hedef aldı ve farklı tip ve kalibreli silahlarla ateş açtı. Can kaybı mevcut değil. Tarım işleri ise durduruldu. Konstantinopolis İstanbul'da on dokuz Ocak iki bin yedi tarihinde katledilen Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink'in hayatını anlatan film çekilecek. Yazar, müzisyen Sina Koloğlu bunu Twitter mikroblogunda duyurdu. Filmin senaryosu Türk yönetmen, senarist Barış Pirhasan'a ait. Yönetmenliğini ise Zeynep Günay üstlenecek. Çekimler iki bin yirmi dörtte başlayacak. Hrant Dink'in Agos gazetesi yazı işleri bürosu önünde katledildiğini hatırlatalım. Hrant Dink, Ermenilere yönelik soykırım Armenosidi ve gizli Ermenilerin sorunlarını her zaman açıkça dile getirdi. Batı Ermenistan Devlet Başkanı, insanlık onuru ve vicdan özgürlüğü için verdiği mücadelenin onuruna Hrant Dink'i iki bin yirmi iki tarihinde Batı Ermenistan'ın adil şahsiyeti unvanına layık gördü. Barışık Vahagn binlerce yılların derinliklerinden bize ulaştı. Vahagn tanrısına adanmış şiir. Cesur Vahagn'ı yüceltiyorum. O güçlüler arasında en güçlüsü, kazananlar arasında en kazananı, yüceler arasında en yücesi, iyilerin içinde en iyisi, yararlılar arasında en yararlısı, şifalılar arasında en şifalısı, Vahagn'dır tüm saldırıları bertaraf eden. Vahagn'ı övüyorum, o cesareti ödüllendiriyor. Düşmanlara ölüm, dünyaya ferahlık. Odur zafer veren ve niyetleri en iyi şekilde gerçekleştiren. Muzaffer Vahagn doğurganlığı güçlendirir, pazılara güç verir, ateşli iradeyi ve bedenin sağlığını ödüllendirir. Hayk'ın pazısı olan Vahagn'ı kutsuyorum. Kundaktan Haygazyan evimizi ve ocağımızı kapsayan büyük zaferler ona adansın. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Chris Maraşlıyan tarafından seslendirilen Ermeni halk şarkısı Bingöl adlı eseri sunuyoruz.
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.